Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ne oluyorsunuz, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin sizlere, dertler verip dermanlar aratmasın. Şöyle arkadaşlar evde oturuyordum, evleri temizledim. Ondan sonra dostlarım, ondan sonra arkadaşlarım, kuyumlarımı dedim şu kanalın başına getireyim de dedim, kuyumlarımı bir sürteyim dedim. Arkadaşlar. Sizler ne ordunuz, ne yaptınız? Kıymetli dostlarım. İnşallah iyisinizdir. Sürteyim de parlasın mı? Ümüş abla! Ümüş abla! Ümüş abla! Arkadaşlar. Şöyle sürteyim bu mu? Dışarıda çişme yok değerli izleyicilerim. Çişme olmadığı için de mecbur sobalar kalkacak da arkadaşlar. Kum sürtüyor. Sobanın üstünde ya şeyleri. Sabahın da aşırengim aramış. Tepsi diyeceğim sana da tepsilerini getirdi. Değerli izleyicilerim. Sizler ne ordunuz, ne yaptınız? Hafta sonlarınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Şu yandan kıvran arkadaşım, şu yandan. Ey! Hayrola yine ney? Yıkayayım da şunları. Sevgili kıymetli takipçiler. Derenin kenarında kalayladım kazanı. Ümüş abla! Ümüş abla! Eğitmiyor ya kulağına. Derenin kenarında kalayladım kazanı, kalayladım kazanı. Evvel anam babamın günündeyken arkadaşlar evde çişme neredeydi? Evden toplar gelirlerdi, el arabasına kollardı kapları, kaşıkları yıkarlardı bekarda. Hincikler, samanlıklar saray, hanımlıklar kolay, hinciklere ne var?
Hah. Gördünüz mü takipçilerim? Ayna gibi parlattım vallahi. Sıra bunda. Şimdi şuraya koyayım da. Büyük kumumu da sürdüm. Çaydanlıkları getireceğim de. Arkadaşlar çöp atmaya geldim. Baktım suda iyi ışıl ışıl ıngıldıyor, akıyor. Gümüş abla! Çaydanlığını getir yıkayayım. Çaydanlığı getir de yıkayayım. Nasıl parla diyorum bak. Getir de yıkayayım kız. Getir anam, nasıl parla diyorum vallahi. Nasıl akıyor suda ayna gibi vallahi. Akan su pislik tutmaz. Evvel neredeydi? Yıkıyorum kanalda ne var? Gel getir. Bir de tavuk keseyim de bu ona akşama da bir tavuklu pilav pişireyim de yiyeyim bir. Sevgili takipçilerim. Yarın da seçim var Allah'ın izniyle. Toka gözlümü de bir de kazandırırsam tamam. İnşallah hayırlısıyla. Sayın Bayram Marketimizde bugün yine ekmek dağıtıyor. Yapacağını yapmış maşallah. Bayram abim ekmek dağıtıyor. Telefon açtı Rafet dedi, gel dedi, oruç açıyor, oruç açacağım dedi. Ekmeğin bugün benden olsun dedi. 3 tane gider ekmeğimi getiririm takipçilerim. Sizlerin oruçlarınız ne, nasıl geçiyor arkadaşlarım? Yurt dışındaki takipçilerim, yurt içindeki 81 ildeki, 72 vilayetteki dostlarım. Sabunu şöyle tile şey derim arkadaşlar, sabunun kirpiklerini atmam. Şunu atmam sabunun kirpiklerini. Ondan sonra tilimin arasında şöyle sararım. İyice sürterim. Parlasın da düğümleri. Ben sobanın kapağını kaldırıp da ben yemek neyi pişirmem şeyde. Güğümleri koymam sobanın altına, ağzına neyi.
Sürttüm de azıcık daha sürttüm de iyi parlasın. Geçen şey olmuş. Sobam dolduğunda havhırmış. Hepten de şey olmuş, iz. Elimizin yağdalarıyla ne tutmam bile ben kumlerin ağızlarını, ne kuplarını ne. Ay canezim bir sürteyim. İyi, baş kimin demezler, tıraş kimin diller kıymetli takipçilerimiz. Değerli izleyicilerim. Araba durdu ya. Bir şey mi diyecek ki, ne diyecek? Ne diyorsun aslanım? Hey! Ne diyorsun lan? Hayrola? Sile sile iyice eskideceğin arabayı. Aynı benim kum yıkadığım gibi arkın başında. Bu yana bir bu yana. Allah nasıl oldu? Hı. Gördünüz mü? Dostlarım, dostlarım ayna gibi oldu vallahi kumlar. Parıl parıl yanıyor. Sürtüyüm de şöyle bunu da buna az sürttüm. Şöyle iyice nazım bir sürtüyüm. Bu bizim baba da seçim odasında yatmış, sabahlamış, gelmemiş eve. Niye gelmediyse ne bileyim. Bu son günleri bağlım, dur bağlım ne olacaklar gayrı. 3-4 aydır iyi çaylar içiliyordu, tatlılar yeniyordu. Ondan sonra her işler oluyordu ama amması var. Otluktan yer gibi yeniyordu ya.
Yok gayrı. Bir tavuk vardı arkadaşlar da iyice yaşlanmış. Takipçilerim. Ondan sonra onu da keseyim. Daha bunlar kurulanacak, yeniden yıkanacak. Şuraya sürtmemişsin. Kapı gördün mü? Her tarafını yıkamışsın, kulpunun oraya kalmış. Acemin albat gevreşiyen de bellermiş. Fatih abimin karısı Fatime yengemden belledim. Böyle kum sürtmeyi de, kote çöreğini yapmayı, şey etmeyi. Böyle sabundan sürtermiş. Sürteyim de. Ha. Şöyle. İşte bitti bitti. Evet kıymetli takipçilerim, değerli izleyicilerim, dostlarım, arkadaşlarım, elimi de sabunlayayım şöyle. İlahiyle de bir kaymanam. Hı. Ellerimizin kirlerini de kabartalım bu esnada da. Süper mi şöyle? Değerli izleyicilerim, arkadaşlarım. Evet kardeşiniz böyle işte. Varayım gideyim o tavuğu da keseyim de yoluyum temizleyeyim. Akşam da azıcık suyuyla pilav yaparım. Tavuğu da diderim üstüne. Arkadaşlar evde görüşmek buluşmak üzere. Tavuğu da keserken konuşuruz, sohbet yaparız. Kessem mi kesmesem mi daha kararsız kalıyorum valla. Egim yemiyor. Atacak yine. Evet takipçilerim, dostlarım, arkadaşlarım. Derenin kenarında sürttüm güğümleri, arkın başında yudum, yıkadım, oturdum, sohbet ettim, muhabbet ettim sizlerle. Arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Varayım gideyim tavuğu da keseyim, temizleyeyim, yuyum, yıkayayım. Derelerde tavşanlar yine oluyor akşamlar.
Akşam olup geliyor, gönlüm şaşıp gidiyor. Ne pişirsek ne yesek diyor. Akşama kadar orucuk. Ağzımız bir karış açılıyor. Akşam olunca hoşadan geçiyor. Arkadaşlar öyle işte. Takipçilerim, evde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kalkayım da kapatayım, kimse yok benden başka. Haydi bakalım arkadaşlar. Evde görüşmek üzere. Evet arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Tekrardan hayatımıza, köyümüze, kentimize, vatanımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi arkadaşlar ben de tavuğu keseceğim, kumları yıkadım geldim. Akşama da cennetten neyi çağırdım, misafirim var değerli izleyicilerim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu hala iyice çıkmaya.
Kestim değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Gördünüz mü?
Açın eterem bir de
Yeter ki bir tavuk olsun, horoz olsun, boğaz olsun, gelin beraber olsun.
Bir sürü kişi gördü bu oku diyorum elim.
Ha, kara poşete koy.
Yiyelim vallahi aman.
Allah esirgesin. Bura getir. Şuna koyayım mı suyu?
Suyum sıcak, yukarıdan enerjiden doldurdum geldim ana. Dostlarım, vallahi bu onda tavuklu pilav, çorba, yeşillikli salata. Salatayı yapacağım, üstüne limonu şöyle sıkacağım. İyi kırmızıca bir şehriye çorbası kavuracağım. Bir de tavuklu pilav pişireceğim. Bir de sütlü çorba pişireceğim yanına sütlaç. Ondan sonra bir de komposto yapacağım arkadaşlar. Bu onda savuşturalım gitsin güle güle orucumuz. Yeni seneye de nasip kısmet olursa inşallah tutacak sağ salim. Takipçi dostlarım. Günleriniz nasıl geçiyor sizlerin? Buyurun gelin bu koy tavuğuyla yiyelim arkadaşlar. Hana vardım han değil, penceresi cam değil. Ben bugün yarı gördüm, ölürsem de gam değil. Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar. Cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar. Yolacağım arkadaşlar, yolarken görüşelim. Ortaya bas bir de kapat. Evet arkadaşlar, suya batırdım tavuğumu.
Zayıflamış mı?
Yolmaya başlıyorum. Şuna da tüylerini atıvereyim ama kap kaşık maracıyım dünyada. Her taraf tas tabak.
Ne, onlar eskisinde Onlar da şey- Biber kuruturum onlarda.
Eski sinileri kullanmıyor. Kopakla kuru diyorum.
O biber.
Selam ver de konuş anne, ben yoluyum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar geldiniz evimize, kanalımıza, hanemize, yuvamıza. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Ne bileyim bir bir tavuk vardı arkadaşlar. Onu da yavrum dedim abi pilav ne yap, oruç tutuyorsunuz dedim. Tavuk da kocaydı, kes dedim aman dedim. Yedim, yeme az yiyor dedim. Yaşlanmış gayrı dedim. O da keseyim kes dedim. Bir pilav, şurada iki komşu var, ha bunu da çağır.
Adamlar yaşlanıp gidiyor. Derelerde tavşanlar yine oluyor akşamlar.
O da Orucunu burada assın dedim arkadaşlar da.
Dostlarım.
O da gelirse ona dedik torunuyla bağlı gelirse.
Ankara'dan kalktı da tren Demirci koydu yaptı da fren.
Oğlan oruç. İlave oruç.
Haydi yavrum, haydi.
Ben de hastayım bir tamam arkadaşlar.
Sesini kısın. Telefonun. Konuşma.
Geldiniz mi?
Şurada konuş, şu yanda konuş. Sesin çıkmasın.
Ondan sonra arkadaşlar da ha bir pilav pişirelim bu önde bunu dedim. Hem yahu tavuk kocadı gayrı. Çocuk da çıkartmaz gayrı, yaşlandı bu tavuk. 8-10 yaş.
Çok çıkardı ama ne cücüğü.
7-8 yaşında var. Zayıfladı da kocayınca. Yeme orayı kocadı mı yeme?
Yemez tabii canım, yaşlı adam ekmek yermiş durmadan hastalanıyor, doktora götürür, acile gider.
He, yeme.
Bu da öyle.
Yemiyor yemiyor. Ben dedim kesilir dedim. Kestim ben.
Ama ne yapacağız?
Zayıflamış, çok zayıflamış. Kocadı gayrı ya, 10 yaşında var.
Çekiyor ama orada.
Ya pilav yapalım yiyelim olsun gayrı. Da öyle bir şey iyi canım.
Ne olacak dostlarım, yapılacak.
Mübarek ayda siyah olur.
Cennet neneme dedim, gel dedim, bu on dedim, orucunu ben de aç dedim, torununla gel dedim. Bir tavuklu pilav yaparım takipçilerim, bir sütlaç pişiririm.
Çekiniyorum, Gel dedim.
Ondan sonra sütlü pişiririm, hoşaf kaynatırım, yeşillikli salata ederim, işte bitti, ne var?
Yeşillik.
Adamın yiyeceği da bir elinde kelek, ne gezen tevek tevek.
He.
Şurada sesini çıkarmasın, sesi gelir bu yanına. Ses de.
Çardağını var. İyi canım, pişir balık iyi dersin.
Öyle işte dostlarım.
Bu da bunu yiyelim, ne öğrenelim?
He.
Anam butlar iyice küçülmüş.
Kocadı anne, kocadı kocadı.
10 yaşında var. He.
Ne onu ne 20'si.
Büyük tavuk.
Arkadaşlar bir misafirim var, onda yolcu diyeyim. Kıymetli takipçilerim. Bu tavuğu pişirirken, yemek yaparken yemeklerimizde, menülerimizde görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin.
Beğeniler yapın.
Beğenilerinizi yapın. Derenin kenarında, derenin kenarında kal eyledim. Kuğumlarımı sürttüm, yudum, yıkadım. Tavuğumu kestim değerli izleyicilerim. Ondan da yolmasını yolarım, pişirmesini pişiririm. Dirim oğlan dirim, kendim kazanır, kendim yerim. Takipçilerim, kimseden bir beklentim yok arkadaşlar. Allah razı olsun.
Bilene de Allah razı olsun.
Aboneli olan arkadaşlarımdan.
Sağ olsun.
Ben kimseyle yarışmam, kimseyle dövüşmem.
Sabahına dünya kadar tezkir çektim. Allah
Kimseyle uğraşmam, kimseyi kırmam,
Kimsenin ayağına da ip takmaz.
Kimseyi kırmam, kimseyle şey etmem takipçilerim. Rahime teyzenizin günü doğdu gayrı, yaz geldi. Bura bunun mutfağı arkadaşlar.
Benim yaz geldi buraya.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek, gönül bu sevdalardan vaz mı geçecek? Yoldan buldum bir şişe, ben şaştım bu işe. Zeytin kara ben kara, zeytine verme para. Gelin Rafet'in YouTube'unda görüşelim 11'e çeyrek kala kıymetli dostlarım. Ondan sonra yoluyum tavuğu da.
Değerli arkadaşlarım, kıymetli arkadaşlarım de. Size bir sürü,
Gonu güzel bacılarım, kardeşlerim onlar benim.
size çok çok selamlar yolluyorum. Vapurlar dolusu, uçaklar dolusu. Hepinize ayrı ayrı bayramlarınızı mübarek ederim. Mübarek olsun.
Daha bayrama var ana.
Oruçlarınız mübarek olsun. Bir hafta 10 gün var.
İsne bir karışta versinler 10 kuruş daha 10 gün oruç tutacak.
10 gün kaldı, ne kaldı?
Tırmanlar da yayılır, hanımlardan sayılır, samanlıklar saray, avratlıklar kolay.
O da bitti. Geldi geçti. Geldi geçti gitti o da bitti.
Aynen öyle.
O da bir sayılı gün. Soylu, soylu, soylu samırsak.
Tabi, sayılı kuz, soylu soğan. Şapkayı şu yandan şu yana çevirmeden gelir geçer gider.
Geldi geçti gitti. 31 günü
11 ayın sultanı da bitip gidiyor.
kalmadı işte.
Aman olsun balım, hayırlısı olsun.
O da kalmadı bağlı.
Kurban olduğum Allah'ım hayırlısını versin. Rabbim.
Çekiyormuş bir diğer kes ya.
Bir diyan keseyim.
Ya bir diğer kes. Şundan.
Kim yoracak anam ördü ya, benim elim ağrıyor.
İşte bak onu yoldu, onu da öyle yol. Ördek de öyle yol. Ördeği kes çocuğun niyeti var.
Ördüğü kesmem.
Tavuk var mı?
Yeter ya, ne yapacağım?
Ya zayıf bağlı bir ayrı yol.
Aman olsun, pilav yapacağım zaten.
Pilava gitmez ki o.
Yeter. İyi ki gitmediğine.
Gider mi?
İyice kemiğinden ayırırım ben etinden onu. Yeter daha nasıl? Tamam yeter. Hazır tavuklar da BİM'lerde öyle satılıyor.
Tavuk zayıflamış ya.
Hı?
Çok zayıflamış tavuk ya.
Tavuk çok.
Kocamış ya, ondan değil ya.
Yemini suyunu almadık şeyler gibi.
Ondan değil ya, koca koca.
Öyle işte.
Kimse yok ki. Alaşma.
Takipçilerim Duran abi kardeşi.
Kimin? Gitti mi?
Hey halaşın oraya gidiyor.
Ha, bacısı olur.
Bacılarım, kardeşlerim, kıymetli seyircim tabii.
Yoklamaya gidiyor. Bacısını yoklama.
Neyse arkadaşlarım. Bu videomuzu da sonlandıralım. Bir dahaki videolarda görüşmek, buluşmak üzere. Sağlığınıza dikkat edin. Allah'ıma emanet olun. Yarın da Toka Gözlü Ramazan bozlağımı da hayırlısıyla bir de kazandırırsak. Dirim oğlan dirim Ramazan bozlağıyla yerim. İnşallah Toka Gözlümü de kazandırırım. Sonuna kadar da arkasındayım onun. Hiç korkma Toka Gözlü, kara paltolu kuzum. Senin arkandayım. Sonra ki Rafet beni bırakıp da gitti zannetme. Arkadaşım, Toka Gözlüm, Bozlağım, başkanım. Buradan sana sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Allah'ıma emanet olu. İnşallah Allah'ım yar ve yardımcın olsun. Hayırlısıyla gönlünle Allah'ım hayırlısıyla gönlün muratlarını versin.
Allah yardım eder inşallah.
İnşallah Rabbimden hayırlısı. Sandıklarda yarın akşama patlar. Toka gözlü bozlağımın da yüzleri güler. Çocukken güldürmedi Allah ya. Hinci güldürsün Rabbim. Babası ölmüşmüş, küçüğümüş bilmez. Yüzü gülmedi ya.
Onsuzluk hep öldü ya.
Arkadaşlar inşallah hayırlısıyla.
Onsuzluk hep öldü o çocuk.
On yüzlerin yüzü gülmez. Benim başımda da var arkadaşlar. Bülbül altın kafesi.
Boynu doğrulmaz.
Bülbül altın kafese koymuşlar da değerli izleyiciler, millete vatanım demiş. 50 villalarda şeylerde yaşasınlar. İlla bir tarafı boş. Allah'ım bütün takipçilerimin, değerli izleyicilerimin hayırlı iftarlarınız olsun, hayırlı günleriniz olsun. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Rafet'in kanalında kalın.